Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yeni bir Godzilla videosuyla karşınızdayım. Şimdi biz nelerle oynamışız? King Ghidorah'la oynamışız. Mechagodzilla, bunları bitirmişiz bu arada. King Ghidorah'la bitirmişiz. Mechagodzilla ile bitirmişiz. Ben bunu büyük ihtimalle video dışında yapmışım, bitirmişim. Gigan'la bitirmişiz. O zaman istek üzerine hemen Space Godzilla ile bitirelim bir de ya. Sonra neyle bitiririz? Hedorah'la falan da bitirebiliriz ha. Neyse ya, zaten Kaiju bol. İstediğimiz kadar bitirebiliriz. Oğlum Space Godzilla çok havalı değil mi yalnız ya? Sus lan. Ya şimdi ilk bölüm ya. İlk bölümde... Aa dur, uçurtamadım. İlk bölümler hep bir... Yani şu... Allah'ını sikeyim. Ne oluyor oğlum, bu güç ne? Harbor bölümü hep beni bayıyor. O yüzden ben hiç boy kasmaya çalışmayacağım. Dümdüz yardırıyorum jeneratöre ya. Sizle mi uğraşacağız lan? Yalnız yoldayken bir tane de gemi indirdik. Bayağı uçuyormuş lan Space Godzilla oyunda. Çok iyi. Bakalım abi, önden bakalım bir de. Belki kapak fotoğrafı çıkar.
Unidentified creature confirmed.
Lan oğlum çek lan şu yazıyı. Çek lan şu yazıyı.
ETA.
Ya oğlum kaçırdık ya. Kapak fotoğrafı kaçırdık, ananı sikeyim dur. Şimdi hemen.
Assault.
Niye ters dönüyorsun geri zekalı? Senin yüzünden bir tane şey kaybettik ya. Niye ters döndük şimdi? Tamam şimdi bak. Saldırılara bakalım. Böyle bir saldırısı var. Tamam buna bakalım. Güzel, buna bakalım. Buna bakalım. Klasik. Tamam, geri çekil. Şimdi R2 saldırısını biliyorum. R2 saldırısı etrafından kristal çıkartacak. Ne gelecek? Hedorah geldi yavşak. Ama canı bayağı az, 50 metre çünkü. Biz bunu hemen indiririz. Tamam, Space Godzilla büyük ihtimal gene uçarak uçmalı kaçmalı, şey atmalı, temperature'la saldırmalı, lazer atmalı falan oynanması gereken Kaiju büyük ihtimal. Taktik budur abi. Bu adam zaten filmde de böyleydi. Hiç yakın mesafeye girmiyordu. Tam bir yavşak oldu. Oğlum havadayken saldırabiliyoruz. Tamam, ben beğendim. Havadayken saldırma var, çok güzel. King Ghidorah'taki gibi yapabiliriz de adam counterladı ya. Yavşak Hedorah. Hedorah'ın bu saldırısı çok güçlü bu arada. O üçgen saldırısı çok güzel kombolanabiliyor. Bence Hedorah bu arada oyundaki ben en oynamayı sevdiğim karakter. Kaiju yani. Hedorah. Yani Space Godzilla'dan sonra bir de Hedorah'la bitiririz. Taktik budur. Bak şimdi bak bak. Ya oğlum yapma şunu. <laughs> Ne güzel vuracaktım uzaktan. Gel lan o zaman yiyorsa. Gel lan o zaman yiyorsa. Ya oğlum üstümüzde de helikopterler uçuyor ya. Patlat şunları. Bak şimdi bak. Ya oğlum. Yapma birader. Bak bak bak. 1 metre uzamışız yalnız.
Gel lan buraya. Of. Ben daha hızlıyım oğlum. Şimdi havadayken kareye basarsak bir şey olmuyormuş. Üçgene bastım. Üçgene bastım da hiçbir şey yemedi tabii adama. Adam pislik bir yaratık olduğu için. Gel lan bak. Hedorah vs Space Godzilla oğlum. Güzel yalnız, güzel. Yaklaşırsan yalnız. Kuyruğu da dev gibi yalnız ha Space Godzilla'nın. Şöyle gel lan bir. Hadi lan. Oha. Nasıl işlemedi lan? Gel lan, aynısını ben de yapıştırırım. Uçarak dalarım oğlum sana. Veya kristal saldır. R2'ye de basalım. Eğer temperature yeterse şimdi. Onu da bir görelim. Etrafından kristalleri çıkartırken hep savaşırken görüyorduk da bir kullanırken de mesela gel gel gel. Kullanacaksın şimdi. Nasıl lan? Kristal kullanmadı. Onu nasıl yapıyoruz lan acaba? Neyse bakacağız ondan. Onu da bulmaya çalışırız. Oğlum öyle artık ama he. Çok kaşınıyor Hedorah. Hedorah nasıl sürekli benim saldırılarımı bloke ediyor, kendi saldırıyor? Ya gel lan buraya, ille, ille şimdi bunu mu yapalım yani? İlle bunu mu yapalım? Adam hep bak benim saldırılarımı blokluyor, kendi saldırıyor. Nasıl oluyor oğlum böyle bir şey? Nasıl ölmüyorsun hala? Var ki ben bunu basarım. Tamam. Ekstra bonus. Ben bir yandan kurabiye yiyeceğim yalnız. Şöyle kurabiyemi ben bir yiyeyim. Şöyle. Güzel. 3 dakikada anınca indirmişiz. Yuh. Şimdi Easy'den mi gideceğiz? Bence komple Easy'den gidelim. Sonra belki zaten eninde sonunda normale dönüyorsun da. Bakarız ondan sonra. Easy'den gidelim çünkü Easy'de galiba oynamadığımız bir yer olabilir. Oraya bakarız.
Kaiju has appeared.
Hard'ı komple bitirdik ama.
Godzilla!
Hard'daki bütün yerlere gittik. <laughs> Ağzımda kurabiye var ki konuşmak çok zor ya. Ne anlattı ki, dur. Neyse dinlemedim. Ne olabilir ki Easy'de X ikinci bölümdeyiz ya. Bak bak bak. Oğlum çok havalı lan bu adam uçarken. Hiç de vuramıyorum ha. Neyse ben bir ineyim aşağı. Lan oğlum. Çok geç. Çok geç saldırıyor oğlum bu. Neyse dur ben. Tamam, Space Godzilla'nın herhalde tek mantıklı saldırısı bu. Kareleri de o kadar iyi değil. Hızlı, hızlı değil çünkü yavaş. Filmde de öyleydi. Bu biraz böyle tank gibi bir şeydi zaten. Boyu falan da uzundu. Bayağı bir 110 metre miydi neydi? Godzilla'dan uzundu. <coughs> Kurabiyeden dolayı. Durun, kapak fotoğrafı alıyorum. Kapak fotoğrafı. <coughs> Kapak fotoğrafını alıyorum şu an. Şu furry yazısı bir gitsin. Ben yok, gitmedi hala. Ya Allah, neyse orada elbet bir güzel bir açı vardır. Onu ben kullanırım. Videoda kapak fotoğrafı almaya çalışıyoruz.
Aha manav geldi arkadaşlar. Manav ister misiniz? Manav ister misiniz mi? Şey. Manavdan bir şey. Dur ben kurabiye atayım ya. Oh. Hadi lan bir kere saldır lan. Ya yavşak ya. Bir saniye ya. Şu jeneratörü de indirelim de boy kasalım artık ya. Nasıl ya?
Fifth squad, begin your assault.
Tamam ha. Şu gemiyi bir indir artık yavşak gemi ya.
Generator offline. Only one generator still operational.
Üstüne bir konacağım şimdi bunu görecek. Ya gel lan. Oha ya. Ya nereye sıkıyorsun geri zekalı? Allah'ım ya. Vallahi deli ya. <coughs> Kurabiye şey yaptı ya. Önümdeki yere gösteriyorum yani. Adam inatla kendi kafasına göre nişan alıyor.
Unidentified creature confirmed. It's arriving soon.
Oo, ne geliyordu? Mothra mı geliyordu?
ETA in 60 seconds.
60 seconds tamam. Nasıl inmedi lan bina? Oha. Abi Space Godzilla ile oynaması zormuş ya. Ama havalı şimdi. Ama belki boyu uzarsa daha güzel olur. Nereye gideceğiz? Şu karşıya gidelim. Förümüz yeter mi? Yetti tamam. Tamam. Yalnız bir kere X'e basınca devamlı basmaya gerek yokmuş. Şimdi fark ettim. Lan nereye? Oğlum, oğlum çok iyi bir şey keşfettim lan. Bayağı uzun süre gidiyormuş lan öyle. Şu arkamızdaki şeyi de unutmayalım da. Tamam. Tamam ben yeni saldırımızı buldum oğlum. Yeni taktik çalışıyorum. Sürekli havadayken üçgene basıp ileri gidersek mantıklı oluyor yani. Allah geri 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 geri. Allah ya. Aha geldi. Mesela ben salladım bari o sırada. Ya Mothra'nın larvası geliyormuş. Tamam. Boş ver. Önemli değil o kadar. Yalnız bu Space Godzilla ile Biollante ikisi de Godzilla'nın klonu gibi böyle ikizi gibi bir şey ya. İkisinin de yalnız sesleri çok benzer bak. Onu iyi yapmışlar. İkisi de yani aynı familyadan geldiği belli oluyor.
In the area.
Bak nasıl familya dedim. Abi bak şimdi bak ikisini de aynı anda gideceğim. Ya yok biri olmadı. Ucu daha çok vuruyor demek. Nerede lan bu Mothra? He. Ulan göremedim o kadar küçük ki. 50 metre diyor bir de. Diye, bu mu lan 50 metre? Adam ucundan değdi yalnız bina yıkıldı. Adam değil kadın yalnız. Oha. Ne yapıyorsun oğlum? Easy days lan kendine gel. Ya Allah. Tamam ben shield'ımı basarım o zaman. Lan oğlum yandaki jetler olmasa oradan ne güzel vuracaktım ona. Jetler buna destek oluyor oğlum.
Acaba oğlum açmadığımız bir karakter gelebilir mi ya bu sefer? Belki oğlum gelirse çok iyi olur ha. Gel lan buraya. Ya bak öyle counter'larlar işte. Counter Strike. Bak bak bas git moruk, bas git bak. Bak bak her seferinde aynı şeyle onu counter'lıyorum. O yüzden aynı şekilde gelme lan. Oha boşa gitti. Ya yavşak ya. Lan gene lan tek yaptığın sola gitmek ha.
Mothra has been weakened.
Oha nasıl yıkıyorsun lan bir daha? Bak bu hızlı vuruyor, ben yavaş vuruyorum. Hemen bu hızlı kombolamaya başladığı zaman yapıştıracaksın kardeşim R2'yi. Gel lan. Bak. Heh tamam. Okey yakaladık. Heh be tamam çok iyi. İyi indirdik yalnız. Mothra's gone down. Bu yalnız seslendirmeni Japonca ile değiştirip... Aa lan jeneratör patladı lan. Boy kasacaktık kalan binalarda. Neyse ya. O orada bir kafam basmadı. 53 metrede kaldık oğlum. Oğlum. Hadi easy ya.
A kaiju has appeared. It's Space Godzilla!
Kurabiye yiyeyim mi?
All units, proceed with attack phase.
Kurabiye yiyeyim bir. Tamam. Tamam burada boy kasabiliriz. Bu haritayı ben çok seviyorum. Burada çok güzel boy kasılıyor çünkü. Hadi yürü. Tamam buradan şimdi iki bina yıkarız. Çok iyi. Yalnız Space Godzilla'nın sesi hakikaten Biolente'ye çok benziyor. Çok seviyorum ya. Abi ben küçükken bu oyunum yokken videolarını izliyordum. İyi ki almışım yani. <laughs> Ne yani, nasıl bir hikaye anlatıyorsun ki ilk? Çok saçma bir yere verdi de. Ne oluyor oğlum? İnemiyorum. Heh, tamam. Buglandı sandım bir an oyunda.
Stationary guns have ceased.
Abi ben küçükken hakikaten videolarını izliyordum. Şey falan vardı. Burning Godzilla, normal Heisei Godzilla, bir de Legendary Godzilla kapışıyordu falan oyunda. Ben de izliyordum, vay be abi 3 tane Godzilla kapışıyor lan falan diye izliyordum. Ya biliyorsunuz ben yani. Aa yalnız yeni saldırı şey basılı tutunca galiba şey gidiyor. Bak şöyle gidiyor. Yanlış yaptım. Neyse ya. Dur. İki kere mi basmak lazım? Yo. Nasıl yaptım oğlum ben bunu? Neyse öğreniriz gene ya. Zaten bu adamla bitireceğimiz için, yolun sonuna kadar gideceğimiz için büyük ihtimal öğreneceğiz her türlü.
Belki böyle yapınca. Yok gene olmadı. Lan dibimdeki binayı yıkama. Burada boy kasmak çok iyi yalnız ya. Space Godzilla'nın olduğu film. Ha bende Space Godzilla'nın olduğu filmin posteri var yalnız. Ben bunu size hep söylüyorum ama hem de oğlum Los Angeles'tan aldım. O kadar yani. Sırf alındı yani. Sırf onun için alındı yani. Kaliteli. Abi onun çizeri çok iyi değil mi yalnız ya? Abi HS ile Millennium dönemindeki kapakları çizen adam döktürmüş ya. Yalnız boy bayağı 60 metreye yaklaşacak. Belki 60 metre olur büyük ihtimal.
Begin your assault.
Bu bölümde ne vardı? Batra vardı. Şu Batra ile Motra'dan bir türlü kurtulamıyoruz. İkisi de hep larva ve gelip gelip duruyorlar. Gıcık oluyorum tiplerine. Ama ilk bölümden de Godzilla gelirse şimdi yani <laughs> ağzıma sıçar yani. 58 metreyiz. Ben şunu bir yıkayayım kardeşim. Tamam hadi in. İn aşağı. Hadi in artık. İn artık oğlum.
Is losing power.
Ya şimdi kesin bizi geri ittirecek. Allah bak biliyordum abi biliyordum. Lan oğlum förümüz gidecek. Aha. Ama gitti ya gitti. Neyse boş ver. Onu biz zaten tekrar yaparız ya. Sıkıntı yok. Aha bas. Tamam. Tam vaktinde. Tam vaktinde. Jeneratörü yıkalım. Boy kaç olacak? Yalnız hakikaten 60 metreye görürüz biz. Bak bak bak. Nasıl hızlı gidiyor oğlum. Oha. Buz ne lan hakikaten çok iyi. Şöyle bak.
Creature confirmed.
Tam bak pozisyonu aldım.
ETA in 30 seconds.
Lan oğlum şimdi karadan gelen Anguirus falan gelse biz sürekli havadan buna saldıra saldıra gıcık ederiz yalnız. Ama öyle bir taktik bizi sıkar yani. Bozar bizi abi. Bizi oynarken sıkılırız havadan saldıra saldıra. Dur şunu bas. Lan oğlum geç kaldım. Neyse ya direkt temperature'la indirelim şimdi. Ya bak şimdi uçarak nasıl gideceğim bak bak. Hatta yoldayken şunları da bir yıkalım.
Kaiju has appeared.
Allah, a car has appeared. Yıkamadım yalnız yoldakileri. Gelecek şimdi Batra. Benim inmemi bekledi oyun ara sahneye geçmek için. 55 metreymiş, çok da umurumda. Ben jeneratörümü yıkayayım. Hatta şöyle arkasına gidelim. Şöyle arkasına gidelim. Lan inemiyorum. Heh tamam. İnmesi bir uzun sürüyor ya. Ben şöyle şurada bekleyeyim. Bu Batra ile aramızda tampon bölge olsun. Bak bak. Görüyoruz mu onu? Göremiyoruz. Aha gördük. O da yardım etsin bize yıkmamız için.
Seventh squad.
Ediyor yalnız. Lavuk oğlum bu. Jeneratörü algılayamıyor. Yürüyor sadece. Lan ikimiz de düştük. Şöyle ben bir şurayı bir yıkayayım kardeşim. Hadi hadi Batra sen yık. Haydi. Hadi Batra sen yık. Anan sikim dur.
Yalnız Bathra'nın olduğu film de güzeldi yalnız ha. Ben seviyorum o filmi. Yani çok çok kişi sevmiyor ama
All generators in the area
biraz sıkıcı bulunuyor ama bence güzeldi. Yani Mothra'nın böyle evil kardeşi gibi olması böyle havalıydı. Bu arada 60 metre olamadık. Yalnız Bathra'nın sesi bence çok havalı da. Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ya. İlle biz de mi öyle dalalım? Gel lan buraya. Space Godzilla'nın lazeriyle yalnız bence King Ghidorah'ın lazeri benziyor. İkisi de uzaydan geliyor zaten. Ama biri kara delikten, ya biri de işte sürekli değişiyor. Alanı boş. Aha boşa gitmedi, tamam çok iyi. Yalnız Batra normalde daha güçlü değil mi Mothra'dan? Yo, daha güçlü değil aslında. Mothra bayağı güçlü. Kanonikli olarak düşünür. Oha! Oo, oğlum. Çok iyi. Yalnız galiba şey yaptım. Bir saniye hemen kontrol help diyeceğim. Okey. Gravity Tornado'yu yaptım demin. Aynen. Gravity Tornado'yu yaptım. Bir daha bakıyoruz şimdi. Corona Beam denene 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 denene. Tamam, bir de bu var bak. Bu var. Ha yok, bu değil pardon. Bu var. Aynen bu. Olmadı lan. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Gravity Tornado değil. Crystal Field. Roar'la aynı anda mı basacağız? Ben aynı anda basınca da olmuyor ki, dur. Ben şuna bir temperature'ımı basayım da uzaklaşsın.
has been weakened.
Tamam, aynı anda basıyorum. Aynı anda basınca mı üçgen şey oluyor ya? Lan, lan ben bağırıyorum diyor, o da bağırıyor lan. Git git. Bak şimdi ha. Yap. Olmadı. Oğlum Batra bir git. Batra git lan, uzaklaş. İlk önce bağırıp sonra bassak. Olmadı. Olmadı. Hemen bastıktan birazcık sonra gene olmadı. Acaba temperature mı olması lazım? Aha aynen, temperature'ın olması lazımmış. Kristal çıkardık lan. Çok iyi. Ne yapıyorsun oğlum? Batra'ya bak, döne döne dalıyor. Ya böyle ince şeyleri bilmemiz lazım oğlum. Yalnız demin nasıl havaya uçurdum Bathra'yı? O havalıydı yalnız ha. Ya gel lan buraya. Allah Allah. Gel lan buraya. Gel lan buraya Batra. Lan o oğlum boşa gitti. Ya onun yüzünden boşa gitmeseydi çok iyi olacak. Neyse gel sen gel. Lan bu da boşa gitti oğlum, sen yavşak mısın Batra? Heh. İn lan aşağı. Allah Allah. İkidir. Boşa götürüp duruyor. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.